Galatasaray'ın bugün yapılan transfer toplantısından en az iki takviye kararı çıktı. Bir orta saha ve bir savunma oyuncusu üzerinde yoğunlaşacak. Juventus ve Atletico Madrid ihtimali yüzünden orta saha transferinde sansasyonel isimler yerine parlayıp değer kazanabilecek genç ve kiralık profillere yönelim kararı alındı. Listenin ilk sırasında Wolves'tan Andre var. Premier Lig'den düşme ihtimalinin yüksek olması oyuncunun piyasa değerini korumak isteyen İngiliz ekibini kiralama formülüne itmiş durumda. Galatasaray, genç oyuncuyu Şampiyonlar Ligi arenasında vitrine çıkararak sezon sonunda yüksek bir değerle pazarlanmasına aracılık etmeyi planlıyor. Rafael Onyedika, listenin üst sıralarında olsa da Club Brugge'ün Avrupa yoluna devam etmesi transferi zora soktu. Manuel Ugarte, sadece kiralık formülü masada ancak kulübü 40 milyon euroda diretiyor. Yves Bissouma, yoğun girişimlere rağmen somut bir sonuç yok. Pape Gueye, Başkan Özbek mali disiplin ve yaz seçimi stratejisi nedeniyle bu isim listeden eledi. Savunma hattına yapılacak takviye için acele edilmemesi için de prensip kararı çıktı. Mevcut oyuncuların performans grafiği ve piyasadaki uygunluk durumu, savunma transferinin netleşmesini sağlayacak. Transfer komitesi, taraftarın hemen imza beklentisine karşın sakin kalmayı tercih ediyor. Şampiyonlar Ligi kadro bildirim süresi 5 Şubat'ı 6 Şubat'a bağlayan gece saat 02:00'de sona erecek. Galatasaray'ın yeni transferlerini Avrupa listesine yetiştirmesi için önünde çok kısıtlı bir zaman var.